Selam arkadaşlar, ben Mustafa Kaya. Kurye camiasına yön veren kanala hoş geldiniz. Sevgili dostlar, biliyorsunuz ara ara bölgesel olarak kahvaltılar organize ediyoruz. Arkadaşlarımızla e, toplanıyoruz. Sahadaki sıkıntılarımızı, problemlerimizi konuşuyoruz. Bugün de Sultanbeyli'deyiz. Sultanbeyli'de Cemil kardeşimiz bizi davet etti. Buradaki arkadaşlarımız da Sultanbeyli'de faaliyet gösteren arkadaşlarımız. Tabii kahvaltı, bu röportajdan önce baya bir kalabalıktık. Arkadaşlarımızın slotları geldi. Herkes slotuna girdi şu anda sahada, işinin başında. Bu arkadaşlarımızın bir özellikleri var. Zaten Cemil kardeşimizi tanımayan yoktur. Bundan bir sene önce Cemil röportaj yapmıştık.
Aynen. Hemen hemen bir sene etmişti abi ya. Bir sene.
Bir sene önce Cemil'le röportaj yaptık. İsa ile yeni tanışacağız. Burada bir abimiz vardı. Sizin isim neydi?
Mehmet Emin.
Heh, Mehmet abimiz var. Mehmet abimizin bir rekoru var. Ondan bahsedeceğiz. Zaten e, Volki, Or Orki'yi tanımayan yoktur. Beykoz bölgesinden Murat abim var. Sevgili dostlar, dilerseniz videomuzun devamına geçelim. Videomuzun devamında arkadaşlarımızla güzel röportajlarımızı yapalım. Evet. Cemil abi, nasılsın?
İyi abi, seni sormalı.
Öncelikle sağ ol. Misafirperverliğinden dolayı bizi buraya davet ettiğin, güzel bir kahvaltımızı yaptık. Sultanbeyli tayfasıyla güzel vakitlerimizi geçirdik. Teşekkür ederiz bundan dolayı.
Abi hoş geldin. Buraya gelmenden onur duyduk.
Sağ olasın.
Biz de çok mutlu olduk.
Allah razı olsun.
Orhan abi de hoş geldi.
Teşekkürler.
Sağ ol abi, eksik olma.
Beykoz'dan geldi buraya kadar.
Orhan abimi de ben aldım geldim arkamızda.
Ya Orhan abiyle zaten daha önceden de bir şeyler karşı,
Sen de şeye gelmiştin.
Cemil abi, çok pardon araya girdim.
karşılaşmıştık.
Cemil abi de bizim Göksu'daki kahvaltımıza gelmişti.
Aynen aynen. Orhan da dedi ki
Tabii tabii.
Aynen, iade ziyarete geldik.
kırmayalım dedi, ben de oraya geleceğim dedi.
Sağ ol, teşekkür ederiz her şey için.
Çok mutlu olduk abi, sen de hoş geldin.
Cemil abi, sen Trendyol Go'da ne kadar oldu? Bundan bir sene önce zaten bir videomuz vardı güzel kazançlarınla ilgili. Ne kadar oldu senin?
Abi ben iki, iki seneye, iki seneye aştı sanırım.
İki seneye geçti.
Yani, yani iki bin yirminin Eylül ayında falan başlamıştım sanırım ben.
Evet.
Şu an ikinci senemi doldurmak üzereyim hemen hemen.
Yine kazançlarla ilgili e, sohbetimiz olacak. Çünkü e, bu aralar kazançlarla ilgili gidiyoruz. Şu anda Trendyol Go'da gerçekten iki seneyi aşmana rağmen düzenli bir şekilde faaliyet gösteriyorsun. E, düzenli bir şekilde de çalışıyorsun. Bazı arkadaşlarımızın kazançlarını paylaşıyoruz. E, arkadaşlarımız diyorlar ki abi e, bizim kazançlarımızı da paylaş. Biz de e, orada olalım, kanalında olalım. Bazı arkadaşlarımız da diyor ki ya bunlar diyor insan değil.
Abi çok e, şey oluyor ya. Geçen mesela dün ben e,
Nasıl yapıyorlar? Nasıl motor üzerinde duruyorlar? Nasıl bu kadar düzenli çalışıyorlar? Nasıl bu kadar kazanç çalışıyorlar? Bazı arkadaşlarımız da diyor ki işte kesin diyor iki kişi çalışıyordur. Kesin üç kişi çalışıyordur. Kesin diyor bunda bir şey vardır. Zaten biz seni biliyoruz. Sultanbeyli tayfası da seni biliyor. Sultanbeyli'de sevilen sayılan bir kardeşimizsin ki buradaki bütün arkadaşlarımız aynı şekilde. Ee, ama senin eski olman da e, tanıtıyor seni. E, nasıl yapıyorsun Cemil?
abi öncelikle bir şey söyleyeyim. Ben dün ofiste biraz
Ben biliyorum nasıl yaptığını. Onu söyleyeyim de arkadaşlarımızın ama yorumlarından dolayı çıkıyorum. Senin için demiyorlar tabii. Hani kazançları paylaştığımız zaman ya diyorlar bunda kesin bir bit yemi vardır.
Abi sürekli konuşuyor bunlar. Bunlar iki sene öncesinde de konuşuyordu. Arkadaşlar bazen e, ofise gidip ismimi söylüyorlar. Nasıl paket atıyor? Ki geçen hafta ofise, geçen hafta derken dün değil evvelsi gün ofise gittim. Bir konu için gittim. Baktım ofisten e, Furkan abi, selamım olsun buradan ona.
Aleykümselam.
Dedi ki abi dedi seni her gün şikayet ediyorlar. Ne yaptım abi dedim, ne suçum var dedi, çok paket atıyorsun. Abi bu sistemde çalışan kazanıyor. Her zaman kazanıyor. Biz burada, biz bu sisteme girdiğimizde ilk başta yani iki bin yedi yüz lira fatura kesiyorduk. Bu sistemde ne zaman bonuslar, de-, de-, bonuslarda bir değişim olduysa her zaman paket artışı olmuştur.
Evet, evet.
Her zaman kazançlarda bir yükseliş olmuştur. Çalışan insan tabii biz biraz uzun saatler çalışıyoruz. Bazı arkadaşlar çalışamıyor.
Evet.
Yani bazı arkadaşlar da çalışırken yani iş arasında gidip başka şeylerle ilgileniyor. Biz yalnız onu yapmıyoruz. Sürekli işimizle ilgileniyoruz. Geri kalan vaktimizde zaten ailemizle zaman geçiriyoruz.
Zaten Cemil senin bir düzenin var. Kendini bir düzen kurmuşsun. Belli bir saat kurmuşsun. Belli bir izin günü ayırmışsın. Ben seni zaten biliyorum. İki tane çocuğum var. Allah bağışlasın.
Üç tane var abi bende.
Üç tane.
<laughs>
Onları da spora götürüp getiriyorsun.
Evet abi.
Onlara da vakit ayırıyorsun. Ailene de vakit ayırıyorsun. Ama bazı arkadaşlarımız şunu söyleyebiliyor, sorabiliyor. Ya bunların işte e, para her şey mi? Bunların özel yaşantısı yok mu? Ailesi, çoluğu çocuğu yok mu? Sağlığından olmuyor mu diye şey yapıyorlar. Peki bu Trendyol Go sisteminde gerçekten güzel kazançlar elde ediyorsun. Şu anda senin e, gördüğüm kadarıyla e, haftalığın on bin, aylığın kırk bin liraya geliyor.
Aynen abi.
E tabi bu e, giderler hariç.
Evet.
Giderlere düştüğün zaman yine eline temiz güzel bir para kalıyor. Peki ailene vakit ayırabiliyor musun?
Abi bunu en iyi bilen sensin.
Ben biliyorum ama senin ağzından da duymak lazım.
Ben süre-, e, sürekli, e, irtibat halinde olduğumuz için mesela benim çocuklarım var. Futbola okula gidiyorlar.
Senin bir oğlun futbola gidiyor.
Artı iki tane gidiyor abi. Biri Pendik'te gidiyor, biri farklı bir yerde gidiyor. Onlara o kadar uzak olmasına, ters olmasına rağmen ben onlara da zaman ayırıyorum. İşime de zaman ayırıyorum. Ki geçmişimde abi benim daha çok daha ağır işler yaptım. Ben bu işten, bu işten çok daha ağır işler yaptım.
Biliyorum, biliyorum.
Ağır işler yaptığım için bu işler artık beni zorlamıyor işin içine.
Sen Adanalısın.
Aynen abi, Adanalıyım ben.
Adana'da da Trendyol Go'da senin akrabaların çalışıyor. Seni çok seviyorlar.
Evet.
Orada da çok seviyorlar. Ama gerçekten Adana'daki akrabalarından da duyum alıyorum. Onlar da bana ekran görüntülerini atıyorlar. Onlar da aynı senin gibi gerçekten çalışkan, başarılı çocuklar.
Aynen abi. Buradan hepsine selam olsun.
Aleykümselam.
Allah razı olsun abi. Orada da bize yardımcı oldun. Sadece akrabalarımız değil, herkese yardımcı oluyorsun genel olarak. Yani tanıyan tanımayan herkes seni seviyor zaten abi.
O zaman Allah razı olsun. O zaman ailene vakit ayırıyorsun.
Çalışan herkes de kazanıyor abi bu işten. Ayırıyorum abi. Aileme vakit ayırıyorum.
Ee, düzenli kurmuşsun, düzenli çalışıyorsun.
İşime de vakit ayırıyorum.
Trendyol Go'da eski bir çalışansın. Ee, arkadaşlarımıza tavsiyelerin ne? Yani böyle yeni kazanamayan, kazanamıyoruz diyen arkadaşlarımıza tavsiyelerin var mı? Ne yapmaları gerekiyor? Yani Trendyol Go sisteminde faaliyet gösterirken ben kazanamıyorum diyen arkadaşlarımız ne yapmaları gerekiyor?
Abi Trendyol Go'da ben kazanamıyorum diyen arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. İş işinde sağda solda bir şeyle uğraşmasınlar. Sadece işlerine adapte olsunlar. Artı zamanları gitsinler, ailesine vakit ayırsınlar. Gidip sağda solda hani iş çalışırken düzen, tabii tabii düzenli çalışacak.
Düzenli çalışmak önemli mi? Bence.
Düzenli çalışmadıktan sonra zaten bir gün git yüz paket at gidip üç gün yattıktan sonra bir anlamı kalmaz bu işin. Düzenli çalışması lazım herkesin.
Yani herkes düzenli bir kendine saat ayırırsa, işte beş saat mi, sekiz saat mi?
Ya kazandıran saatleri daha çok tercih etmeleri gerekiyor. Kazandıran saatlerde hani geçen hafta şöyle söyleyeyim, ben yirmi altı saat çalıştım. Kazandıran saatlerde yüz otuz sekiz paket attım. Az değil yani. yirmi altı saat. Bir günde izin yaptım.
Geçen hafta toplam kaç paket attın?
Geçen hafta ben bir buçuk gün izin yaptım. dört yüz yirmi paket attım yani.
dört yüz yirmi paket maşallah.
Yani bir buçuk gün izin yaptım, dört yüz yirmi paket attım. Yani şu anda Trendyol Go'da paket atamıyorum diyen arkadaşlara gerçekten ben şaşırıyorum abi. <laughs> Yani nasıl atamıyorsunuz?
E abi benim de arkadaşlarım var, söylüyorlar paket atamıyoruz. E, haftada yedi saat çalışmış abi toplam.
Abi bir de adamlar aynen.
Haftada bir haftada.
Aynen adam çalışmıyor haftada yedi saat. Bir de abi şöyle bir şey var. Bizim bölgemiz en kırsal bölge. Ona rağmen biz burada paketleri atıyoruz. Yani bir de düşünsene biz Kadıköy'de çalışmış olsaydık.
Evet evet.
Biz oralarda çalışmış olsaydık. Oralarda biz yani ne diyeyim yani biz her hafta rekor rekor giderdik. Yani insanlar paket atmak istiyor. Yani çalışman çalışan herkes bu sistemde para kazanır ki bonusların değişmesinde bazen arkadaşlar sıkıntı yaşıyorlar. Mesela diyorlar ki problem ya- olur diye düşünüyorlar. İnanın iki senedir çalışıyorum. İki senede ne zaman hani bir bonuslarda değişim olduysa her zaman kazançlar artmıştır. Ki mesela şu anda da e, kazandıran saatlere biraz daha ilgi göstersek, biraz daha çalışsak kazancımız daha çok arttığını fark edeceğiz. Arkadaşlar bence kazandıran saatlere tercih etsinler.
Tabii ki bu videonun amacı zaten ilk öncelikle e, gerçekten çok çalışan adamlar ailelerine vakit ayırıyorlar mı? Sağlığından oluyorlar mı? Sağlıkla ilgili sorun problem yaşıyorlar mı? Gördüğümüz kadarıyla maşallah turp gibisin.
Abi çok şükür.
E, merak ettiğimiz buydu. E, güzel de kazançlar kazanıyorsun. Güzel de kazançlar elde ediyorsun. E, Sultanbeyli bölgesinde şuna da dikkat ettim. Sizin e, WhatsApp gruplarınızdan arkadaşlarımız ekran görüntüleri falan atıyorlar. Abi işte arkadaşlığımız böyle, dostluğumuz böyle, kardeşliğimiz böyle. Gerçekten Sultanbeyli WhatsApp grubuna da baktığımız zaman güzel bir dayanışmanız var. Bu dayanışmadan biraz bahseder misin arkadaşlarımıza?
Tabii tabii. Ya şimdi abi mesela bizim biz
Çünkü biliyorsun çoğu, yani bunu bilmeyen yok yani, bir sürü gruplar var arkadaşlar. E, dedikoduların, e, birbirine suç atmaların, iftira atmalarının, birbirine hakaret eden, e, birbirine aşağılayıcı sözler söyleyen gruplar da var. Ama sizi o gruplardan ayıran da bir özellik var. Tabii bunun gibi sizin gibi temiz birkaç tane grup daha var da bir ayıran daha özellik var. Orada birbirinize dayanışma içindesiniz.
abi dün değil evvelsi gün yine bir başıma bir olay geldi.
Bunlardan bize bahsetsene biraz.
Mopaş'ın sistemi gitmiş. Motorla Mopaş'ın oraya gidiyorum. Arkadaşım bana o kadar istekle diyor ki gelme git diyor buradan diyor. Yani yaklaşma diyor. Yakalanma diyor.
Sistem yok, sistem çöktü.
A- e, sistem yok diyor. Bana içten söylüyor. Yani diyebilir yani diyebilir. Gelsin o da sisteme takılsın ben takıl. Adamlarda o niyet yok yani. Hep e, şey mesela paket olduğu zaman arkadaşlarımız hemen birbiriyle paylaşırlar. Mesela İsa yanımda arar der abi. Burada Üçlü üçlü atıyor. Bak haberin olsun gel buraya.
Evet evet.
Yeri gelir biz söyleriz, birbirimize haberleşiriz. Atilla var orada, Mehmet abi var, diğer arkadaşlar hepsi öyle.
Kaza olaylarına falan destek oluyorsunuz, yazışıyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Abi kaza, kaza olaylarında art, e, yani destek oluruz. Gerçekten durumu ihtiyacı olan şey olan arkadaşlarımıza isim söylemeye gerek yok. Sen daha iyi bilirsin abi. Biz yardımcı birbirimize her türlü konuda yardımcı. Çünkü burada hepimiz iki teker arkadaşıyız. İki de
Saat olayında görüyorum yardımcı oluyorsunuz. İşte saat ihtiyacı olan var mı? Yarım saate ihtiyacı olan var mı? Sileyim, bilmeyeyim.
yarım saate bir de yarın çalışmayacağız.
Sistemden kapmaya çalışıyorlar arkadaşlarımız.
Şu an WhatsApp gruplarına atsak öyle bir sürü mesaj gösterebiliriz abi. Benim, onun, o birinin.
Evet, evet.
Herkes, herkes sileceği zaman, sileceği zaman arkadaşlarına diyor ki hani yarın slota ihtiyacı olan var mı yazıyor oradan.
Evet, evet. Bana geldiği için soruyorum.
Biri varsa ya özelden yazıyor ya da siliyoruz diyoruz arkadaşlar, alabilen alsın. Hani o şekilde birbirimize sürekli yardım zaten.
Bir de bu bölgede, Sultanbeyli bölgesinde hepiniz birbirinizi tanıyorsunuz. Bir paket yanlış olsa, bir problem olsa anında çözebiliyorsunuz.
Tabii.
Bunu da sevdim yani. Hemen arıyorsunuz, benim paketimi aldın geri getir filan.
Bazen müşteri...
Hemen ulaşabiliyorsunuz. Canlı destekten önce siz ulaşıyorsunuz.
Tabii canım, biz orada zaten e, arkadaşlarla ilgili mesela canlı destek bazen ulaşamazsak bile diyor abla diyor siz bize ismini verseniz veya abicim siz bize ismini verseniz gerisini biz hallederiz, sizi yormamıza gerek yok.
Aynen, aynen, aynen.
İsmini öğrendikten sonra hemen arıyoruz kardeşim veya abicim paketim sende. Gerekirse birbirimizin paketini daha erken götürmek için ortak noktalarda buluşuyoruz. Yani sırf kimse zaman kaybetmesin diye.
Bir de son olarak e, son olarak geçen sene bir ödül aldın sen.
Yani iyi bir dostluğumuz var. Evet abi.
E, ikinci bölümümüz olacak. Bu videoyu arkadaşlar üç bölüm çekeceğiz. Bu ilk bölümümüz. E, bütün arkadaşlarımızla İhsan var burada, Orhan var, diğer bir kardeşim var. Onlarla da ilgili bölüm bölüm gideceğiz. Geçen sene sen bir ödül aldın.
Evet abi.
E, ne ödülüydü bu? Trendyol Go'dan bir ödül aldın.
Abi Aa, Dio Honda motosiklet aldım abi.
Dio Honda motosiklet aldın.
Evet.
E, kaç modeldi? iki bin yirmi bir miydi?
iki bin yirmi bir'di abi.
iki bin yirmi bir model Dio e, motosiklet.
iki bin yirmi ikiydi pardon, iki bin yirmi ikiydi.
iki bin, iki bin yirmi iki miydi?
Bu da yirmi iki, yirmi iki.
yirmi, yirmi iki.
yirmi iki yani bu sene başında aldım.
iki bin yirmi iki model Dio'yu aldın. Peki niçin aldın?
Evet abi. Abi ne için?
Neden verdiler Dio'yu sana?
Yani şeyden geçen sene iki bin yirmi bir yılında en çok performans gösteren otuz tane, en çok paket atan otuz tane arkadaşımız kuraya katıldı.
Çekiliş yapıldı orada.
Çekiliş yapıldı.
Çekilişte sen çıktın.
Çekilişten nasibimiz de bize çıktı.
Bu çekilişle ilgili Cemil biriyle ortak oldu. Onu da ikinci, üçüncü bölümümüzde e, anlatacağız. Ortaklığın nedenlerini de anlatacağız. E, problem olmuş mu olmamış mı onları da anlatacağız. Cemil, bizi buraya davet ettin Sultanbeyli'ye, çok sağ ol. Ayağına, ayağına sağlık demeyeyim. Benim ayağıma mı sağlık oluyor?
Abi ayağına sağlık. Hoş geldin.
Eline sağlık, koluna sağlık diyelim.
Ayağına, buraya geldiğin için gerçekten çok mutlu olduk.
Çok sağ ol. Buradaki arkadaşlarımız bak gerçekten birçok bölgede gidiyorum, arkadaşlarımla konuşuyorum. on numara arkadaşlarımız, kardeşlerimiz hem misafirperverlikte, hem kuryelikte, hem kardeşlikte, hem abilikte, birbirine destek olma olaylarında. Ya Sultanbeyli'de art niyet yok ya. Ben bunu gerçekten çözdüm.
Yok abi çok şükür.
Diğer yerlerde aynı ama Sultanbeyli'de bir art niyet yok.
E,
Sen de e, sorularımızı cevapladın. E, geçen sene de e, başarılı bir şekilde gidiyordun.
kırk bin lira kesiyor musun fatura?
Kesiyorum abi şu anda.
Geçen gün iş başını gördüm. dört faturana baktım kırk bin lira.
Ya şu anda kesiyorum abi şu anda.
Allah daha çok versin.
Yani Allah Trendyol'dan razı.
Hak ediyorsun ama. Hak ediyorsun. Şimdi arkadaşlar e, oturduğu yerden para kazanmıyor. Hak ediyor. Bazı arkadaşlarımız da diyor işte emek veriyorlar, kurye arka, tamam hak ediyor. Hak ettiği için de kazanıyor. Bir sürü sorunları, problemleri de hiçbir yere bağlanmadan kendin çözüyorsun.
Tabii önemli olan o hızlı bir şekilde çözmek lazım.
Ee, heh, kendin çözüyorsun, paketini kendin teslim ediyorsun. O yüzden bir sene sonra tekrar röportajımız oldu. Ağzına sağlık.
Abim tekrardan teşekkür ederiz bize.
Sağ olasın. Eyvallah. Hoşça kalın dostlar.